<laughs>
Ha.
Takıldım. <laughs> Aa, sen takılıyorsun.
Yani.
<laughs> Kaan.
Allah Allah, biraz belli ettirdi ama
Yani tamam. Tamam, sıkıntı yok. Tamam hadi bay bay.
ping yok gözük. Ping çıkmıyor yani.
Yalnız ikinizde var sıkıntı ha. Murat'ta yok.
<laughs> Ölmedi ya.
<laughs> Bokun 3 saniye sonra çıktı şeyinden. Lan Discord'da değil misin?
Konuşamıyor, takılıyor. Konuşsa sikeyim oluyor.
Aa oğlum ben baskın uçta kalmışım. Abi selamünaleyküm kralınız geldi demiştim. Ben diyeceğim niye kimse cevap vermiyor? Oğlum ben
Ha. Sesli bir şey yok şu anda. Bir çıkayım dur bir gideyim.
İnanılmaz takılıyorum ben.
Lan. <laughs>
Gene var mı birileri evde?
Kanka pingimde sıkıntı yok ki şu an. Discord pingine bakıyorum hiç sıkıntı yok.
Evet kanka, bende de öyle. Sadece ikimizde öyle.
<coughs> Ben DDoS atıyorum oğlum.
Amına koyayım ben böyle oyunun. Alo alo alo.
DDoS atıyorum size.
Kaslar geliyor mu kaslar? Oha pingime bak. Pingime bak. Uçuyorum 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 uçuyorum.
Sadece senin artık o <laughs> 300.
Bağırma lan.
Ama K'ye basınca o K'ye basınca oyun bende gidiyor.
Bizde yok, bizde oynuyor.
Gidiyor ne lan manyak.
Basma basma basma. Basma K'ye basma.
Kendini nasıl öldürdün lan?
İki canım vardı amına koyayım, oradan gitti.
Allah Allah.
Sinyal oluyorum.
Of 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 bu ne?
Lan.
<laughs> O zaman. Oğlum vurulmaz ki bu.
Ya. Nasıl?
200'e çıktı pingi.
Aa, ölmedi.
Oğlum ben tek yemiyorum ya. Bende sıkıntı var.
<laughs> Nasıl? 100 canım vardı.
Kafanda olsunca öyle oluyor.
Bir mermi de öldüm amına koyayım.
Allah çarpsın hepinizi yanlışlıkla vuruyorum ben. Başka yere sıkıyorum ölüyorsunuz amına.
Aa, yanımdaymış. <laughs> Yanımda olduğunuz geç fark ettim.
<laughs> Gene nasıl duruyor? <laughs> Ozan'ın ölüsü nasıl duruyor gene?
Götüreceğiz değil mi devreye?
Amına koydum. Bana vurunca 2x daha çok vuruyorsun çünkü. Ben nasıl levyeye gireyim?
Bir şeyler desene Ozi'ye. SS deneme, 1-2 deneme.
Oğlum sesimde sıkıntı yok ki.
Aynen.
Birazdan da olur ama.
<laughs> Nereye düştün lan?
<laughs> Görüşürüz kanka.
Tırışık diye ses geldi. Kanka bir çıkayım dur. Murat Murat Murat.
Burada kimse yokmuş ki. Varmış.
Çabuk çabuk. Vurmayın birbirinizi, vurmayın birbirinizi. Şey gelsenize, armor doldurma yerine gelin çabuk buraya.
Nereye gelelim?
İlk armor doldurma yerine.
Nerede ki lan?
İlk armor gelin buraya.
İlk armor doldurma yeri. Baya mantıklı amına koyayım.
Oğlum göremedim lan, şu o kadar kan olmuş ki. Kanı göremedim.
Yo bende kan yok ki şu an.
Bende de kan yok. Gizli bende kanlar.
Dünya kadar dolu ama. Aa, Ozan içerideymiş. <laughs>
Amına koydum.
Takla takla düşüyor adam niye?
Hayır hayır hayır. O yok o yok o yok o yok.
Kanka öyle gel uğraşma beni.
<laughs>
<laughs> Tut tut tut.
Lan kamp mı yapıyorsun orada? İbne. İbne.
Canı dolduruyor değil mi lan ya?
Takıldım, havada kaldım şu an. Kendimi öldürdüm. Ne oluyor bana? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne? Sesinde ping var mı?
768.
Şu an yok. Konuş konuş bir şeyler.
Sesli hiçbir şey yok.
Sizin ben kim kurdu lan bu oyunu?
Sence?
Ozan. <laughs> Aptal Ozan.
Aptal Ozan.
Ben yapsam çok mu farklı olacaktı?
<laughs> Takıla takıla gidiyor, çok güzel gidiyor ama.
Kaan yapsın abi.
Sonra hepimiz takılalım.
Gelme. Hayır.
Ya yanındayım bir saattir vuramıyorum. O ölmedi.
Kankam şu zombiyi değiştireceğim bana özel.
Ölmedi ya.
Armor full yoksa ölürdüm.
<laughs> Ne oldu lan? <laughs>
<laughs> Uçtu gitti.
Ozan.
Ha?
Kaçın amına koyayım.
Robotu değiştir, robot bana özel.
Yok yok hayır.
<laughs> Karışıyor. Skinler karışıyor. Renk bile. Ya takılı takılı diyorum.
Robotu değiştir Ozan.
<laughs> Roketin sesi gelmedi lan.
Bak gene nasıl öldüm?
Son bir saniyesinde geldi sesi.
4'e 26 ne lan?
Hayır. Takla atarak öldü. Tabancayla vurdum, takla attı amına koyayım. <laughs>
Ya takılı takılı. <coughs> Selamun aleyküm. Selamun aleyküm.
Kaan nasıl bekliyor?
Selamun aleyküm.
Eyvallah eyvallah.
Selamun aleyküm.
Nasıl dibimde çıkıyorsun acaba?
Kim vurdu lan? Oha manyağa bak. Neyse çaktırmayacağım.
<laughs> Cesetler ayrı yerlere uçtu gitti. <laughs>
O zaman cesedine bak.
Ya bunu yaşıyor zannettim. Amına koyayım.
<laughs>
Kapının girişinde amına koyayım, bu ne ya?
Evde kal, evde kal, evde kal.
Hasar almadım.
Bu ne lan? Yanımda biri var.
Kaan. Kaan bunları komik anlarda istiyorum.
Bunu full bölüm koyacağım amına koyayım.
Sen ne yapıyorsun Ozan?
Full bölüm koyacağım bunu.
Benim yaptığım gibi full bölüm koy.
<laughs> Ah yanağım ağrıdı lan.
Oğlum bu ne ya? Şuraya bak, şuraya bak. Şuraya bak. Şuraya bak. Karşı karşıya aynı pozisyonda.
Ozan'a bak.
Ozan modeli değiştir Ozan.
Aa ölmüyor.
Bu benim modelim ya.
Kanka güzel oluyor işte.
Hayır hayır hayır.
Oluyor oluyor.
Olmuyor.
<laughs> Öyle yapıyor.
Hasar almadım.
Allah Allah, acaba neden hasar almadım?
Gelme.
Tık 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 tarıyor.
Ya. <laughs>
Aa içeride. Aa! Oğlum kamufle oluyorsun ama göremiyoruz. Öldüreyim mi lan he? Öldüm. Ya kim vuruyor? <laughs> Levye sesleri gelmedi bende.
4 canım var.
<laughs> Uçtu. Adam havada.
Hadi be, ona da vursaydım. Neye takıldım lan ben orada? Yine mi eğiliyorsunuz bekliyorsunuz amına koyayım orada?
Ne oldu? Ne oldu? Oldu.
Ay. Kamufle olmuşuz orada amına koyayım artık. Bok götürüyor her yere.
Aa düştüm.
Ya Ozan değiştir şunu Ozan.
Kırışıyor abi.
Gayet güzel ya.
Hayır hayır değiştir ya.
Yok yok, gayet güzel.
Aa girdi lan içeri.
Nasıl girdim ama?
Vay ibne.
Ama hiçbir şey yok içeride amına koyayım.
Çık şimdi. Aa çanta geldi, bomba geldi. Cesedine takılıyoruz amına koyayım. Bu ne alaka lan?
İçinde çünkü Ozan var ama.
Yok yok, kimse yok, ceset. Şey yani bir yarım takılıyor sonra devam ediyor.
Bir tane bok havada duruyor. Kalp galiba.
<laughs> Aa ölmemiş.
Bir tane bok havada duruyor.
Öldü oğlum.
Evet.
<laughs> Ne oluyor oğlum, herkes levye
Herkes burada.
Ya.
Hı.
Tekme attım oğlum.
Süperman oldu o zaman bak.
Öyle amına koyayım.
Ozan modelini değiştir kardeşim. Yoksa ben mi değiştireyim?
Ozan'ın işine gelir.
Benimki zaten değişiyor lul. Ağlayayım.
Nadir almış da var.
Lan. <laughs>
Burada yok. İkincide işte. Ne bileyim öyle yaptım işte.
Oğlum bomba attım. Bazuka izi çıktı.
Başında yoksa
Kanka aralarda çıkıyordu benden.
zaten Ay, aha dur bir dakika.
Ya oraya nasıl sekiyor oğlum o lazer?
Bozuk.
Ben yapınca hiç Ozan'ı vuramıyorum amına koyayım. Ay sikeyim. Ya geldi. <laughs> Hoş geldin yar yüreğime.
Yani biri WhatsApp'taki Nuray, biri normal telefondaki Nuray gibi düşün yani. Oo, bu mu? Lan bu ne be?
Ölmemiş.
Aa ölmüş. Allah belanı.
Ya. <laughs>
Lan ne dedi bu?
Bu ne amına koyayım, buraya çıkmış. Vurma amına. Oo çok kötü oldu.
Ya bir gelsenize buraya, gel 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 gel. Buraya gel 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 gel. Vurma vurma.
Neresi orası?
Gel gel gel. Murat sana gel, Murat gel gel. Meydana gel. Gel. Oğlum bu nasıl bir duruş lan?
<laughs> Ben anlamadım, benim karakter.
<laughs> Bu ne? Aa. Ya Murat.
<laughs>
<laughs> Takılıyorum. Takıldım takıldım.
Evet.
Takıldım lan.
<laughs> Ne sandın yarram?
Ya.
<laughs> Gel şimdi buraya amına. Aa dondu.
Takıldı gene, takıldı gene.
<laughs>
Oğlum ne oluyor lan, ben kendim bombayı öldürmediysem nasıl öldürdüm?
<laughs> Bozuk oyunda bir şeyler dönüyor ama anlamadım ben de.
Bir laglar maglar girdi Ozan. Ne yapıyorsun yine?
Vallahi Murat'ta sıkıntı yok.
Yarram bok yok.
Bu ne lan?
Oğlum siktirip gitsenize şuradan.
Murat hiç takıldın mı?
Ay amına sokacağım şimdi.
Yok hiç takılmıyor.
<laughs>
<laughs> Vuramıyoruz birbirimizi.
Ya hayır.
Surprise motherfucker.
Ben de
<laughs>
Benim orada vurdu ya.
sağ tık attım yine ölmedi adam.
Aa birinciyim lan hayret. Ama yine en çok ölen benim amına koyayım. <laughs> Kanka ne yapıyorsun?
Bir de sonradan geldi.
Mal canım gitmedi.
Gel buraya.
Hayır.
Oğlum kapkaranlık ya.
<laughs>
<laughs> Titriyor.
Ne oldu lan? Ne oldu lan?
Asansör orgazm oldu.
Ya ben öldüm yine amına.
Kanka eğilsene be dur. Heh.
Neredesiniz oğlum?
Toz duman çıktı benim adamın bokundan.
Asansördeyiz.
Hangi asansör amına koyayım?
Böceğin olduğu asansöre gelsenize.
Sinek var ya sinek.
<laughs> Bu ne lan?
Dur bakalım. Ne oldu lan?
<laughs>
Hadi ya. Ha dur ben yanlışa gittim ama.
Gel gel. Eğilerek gir içeri sen de gel.
Böcek oğlum.
Bozdu.
Bomba da varmış içeride.
Hasar almadık. O armoru fırlamışlar. <laughs>
Hiçbir şey etkilemedim lan.
Üste çarptı bomba, roket, siz öldünüz ama yine de. Sen niye ölmedin?
Ya Murat siktir git ya.
Ben ölmem oğlum.
Amına sokayım.
Gene ben garip ölmüşüm. Ulan bir canım vardı.
<laughs> Yine aynı yerde doğdu ya. <laughs> Hayır siktir git. Mermisini de bitirmiş silahın.
Murat bir öldü arasından.
<laughs> Hasar almayacağı tuttu. Şimdi de Kaan'ınkiyle karışıyor skinler.
<laughs>
Hasar almadım, hasar almadım, hasar almadım.
Ya sen oğlum dibinde bazuka patlatıyorum. Mümkün değil ya.
Biri bana ölmemi herhalde.
Murat nereye döndün öyle?
Takılıyor herkes gene.
Oğlum adamın dibinde roket patlatıyorum ya.
Murat döndü yerdeki çantaya sıkıyor amına koyayım.
Şantayı.
<laughs>
<laughs>
Öyle amına koyayım ama.
Ya amınızı sikeceğim ha. Kanka bu map'in daha güzeli vardı.
Ses
Açayım mı?
Siktir et.
Atayım mı ya da? Burada adam var. <laughs> İşleniyor da kaldım amına koyayım. Aa bombaymış o.
takılıyor gene. <laughs> Bok dismiş.
Kaç dakika oldu oğlum? Nereye gittin lan? Önümdeydi, kayboldu. Hile yapıyor ha. Ozan hile yapıyor.
<laughs> Gördü Murat.
Ozan hile yapıyor.
Ben mi?
Diğer Ozan.
Aa.
Murat gördü nerede olduğunu.
Havada takıldı.
Silah bile takıldı amına koyayım.
Ha, amına kodumun piçi. Ben orada böcek kasıyorum. Murat seni var ya. Amına kodumun şerefsizi.
Öl artık.
Ne oluyor gene ya?
Neredeyim lan?
Duvarın içine vurdu lan biri beni.
<laughs>
Mermi geçti.
Mal. <laughs> Siktir git. Ya amınıza koyayım çıkın. Ya siktir git.
Ben kime vurduğumu görmedim. Güneş parlıyor şu an.
Ne oluyor oğlum, ben kime vuruyor, ben anlamadım ki.
Yukarı
Ya oğlum. <laughs> Amına koydum, roket çıkardı ya. Ya. <laughs> Nereye gittin lan? <laughs> Önüme niye atlıyorsun oğlum?
Ozan gene saklanıyor bir yerlerde ha.
Merdivende saklanıyor, merdiven altında.
Ay gördüm.
Hayır. Hayır. Vız vız vız. Hayır. Hayır. Çık lan, çık. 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 Zık. Amın.
Hiç uğraşamayacağım. Vuramıyorum çünkü.
Lan zıpla. <laughs>
<laughs>
Ya aman ha.